Haydi like prova, like prova, like prova. Haydi like prova.
Bu poşete.
Bulgaristan'dan alma yani alma.
Dur dur, neresinden?
Plovdiv, Plovdiv.
Nasıl, fiyatlar iyi mi?
Fiyatlar iyi, çok iyi, güzel. Güzel güzel.
Biz Bulgaristan'dan geliyoruz buraya alışverişe.
Her hafta geliyor mu?
Evet evet. Ne kadar?
yüz elli abla. Kaç tane abla?
Haydi.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok güzel.
Okey okey fiyat.
Bulgarlar yine akın etti.
Evet.
Nasıl durum?
Şu anda iyi. Çok güzel. Şu anda Allah'a şükürler olsun. Onlar da olmazsa ekmek yemeyeceğiz. Evet, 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 on beş, on beş, on beş.
Evet, çay bardağı su bardağı on liraya bayağı.
Bulgaristan.
Alışveriş için mi?
Evet.
İyi fiyatlar, insanlar iyi, fiyatlar iyi, her şey iyi, hava iyi. Alışveriş yapmaya geliyoruz, gezmeye geliyoruz.
Ne kadar para harcıyorsun ortalama?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, iki bin beş yüz euro geldim. Akşama döneceğim.
Alışveriş için.
Harcayıncaya kadar.
Pazarımız takriben kapıların açılmasıyla beraber e, ciddi bir hareketliliğe sahne oldu. Önlemler açısından sabahın erken saatlerinde zabıta ekiplerimizle birlikte e, ciddi bir şekilde devam ediyor. Kapılarda dezenfektanlarımız var. E, maske anonslarımızı ve mesafe anonslarımızı gün içerisinde hem e, anons sistemimizden yapıyoruz hem de fiili olarak e, esnaf ve vatandaşı uyararak yapıyoruz. E, genel anlamda şu andaki ticaretten hem esnafımız memnun hem vatandaşlar memnun. Önlemleri alarak e, çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Tabii Bulgar misafirler yoğun değil mi? Geliyorlar sürekli.
Evet, yani bir buçuk iki aydan beri yoğun bir şekilde geliyorlar. E, esnaf da memnun, e, gelen müşteri de memnun pazarda.
Областна администрация Edirne и община Edirne.